Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Çok acayip bir krizin içindeyiz. Tabii acayip bir krizin içindeyiz derken yani muhalefetin pek iplediği yok. Yani taktığı yok. Ya da farkında mı değiller bilmiyorum. Fakat Türkiye bir dönüm noktasında. Öyle böyle değil yani. Kriz şu. Finlandiya ile İsveç NATO'ya girmek istiyor. İşte otuz ülkem var, yirmi sekiz ülkem var NATO'da. Hepsi o hoş geldin kardeşim, Finli kardeşim, İsveçli kardeşim ne kadar iyi yaptın geldin diyor. Ancak Türkiye hayır kardeşim biz bunları istemiyoruz. Çünkü bunlar P K K'ya kucak açmış durumdalar. P K K'yı terör örgütü olarak görmüyorlar. P K K temsilcileri aranan, kırmızı bültenle aranan P K K temsilcilerini bize iade etmiyorlar. Ve de bizimle sert bir üslupları var. E, tepeden bakıyorlar, küçümsüyorlar ve de biz bunların veto ediyoruz diyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Büyük bir kriz var. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün Blinken'la Çavuşoğlu konuştu. Birleşmiş Milletler'de Çavuşoğlu'nun konuşması vardı. Gıda, e, gıda formu mu bir şey var orada. Onunla ilgili. Ve de Reuters bir haber geçti. Bomba. Haber de şu. İddiaya göre üç tane kaynağı NATO kaynağına dayandırmışlar. Mevlüt Çavuşoğlu'yla İsveç Dışişleri Bakanı Ann Lee, değil mi? Ann Lee ee, böyle bir konuşuyorlar ve de Mevlüt Çavuşoğlu bağırıyor kadına. Senin diyor feminist politikalarından bıktım, yoruldum diyor. Ve de bunu skandal olarak veriyor şu anda Batı basına. Yani hani diplomatik nezakete çok aykırı. Ann Linde diye. Şimdi bir başka video dönüyor bu arada. iki bin yirmide çekilmiş bir basın toplantısında, son derece gergin bir basın toplantısında bir video var. O videoda da biz unutmuştuk. Meğerse böyle bir video varmış. Onu şimdi hatırladık yani. Muhtemelen e, AK Parti, Aktroller dolaşıma soktu. Orada da bir basın toplantısı var. Basın toplantısında yine aynı Dışişleri Bakanı Ann Linde e, diyor ki işte diyor biz diyor Türkiye'yi Suriye'den çekilmesini ihtarını verdik. Urge diyor yani. Orada bir İngilizce bir kelime kullanıyor. Mevlüt Çavuşoğlu da onun üzerine basın toplantısında demiş ki benim haberim yok. Bu ne biçim bir üslup demiş. Yani bize siz kimsiniz ki siz oradan çıkacaksınız diyorsunuz diye. Bayağı bir ayar vermiş yani kadına. Öyle böyle değil yani ta iki yıl önce. Anlıyoruz ki bir gerilim var yani zaten İsveç Dışişleri Bakanı ile Türkiye Dışişleri Bakanı arasında. Kadın da şaşırıyor. Yani bu tepkiyi beklemiyor. Ben bu videoyu unutmuşum. Seyredince dedim ki helal olsun ya dedim Mevlüt Çavuşoğlu'na. Ne kardeşim müstemleke mi burası? Suriye'den çıkmanızı istiyoruz. Mevlüt Çavuşoğlu da diyor ki İdlib'den de çıkalım mı diyor. O zaman diyor biz çıkınca diyor ama diyor mülteciler geldiği zaman kıyamet koparıyorsunuz diyor. İsterseniz oradan da çıkalım diyor. Şahane ayar vermiş yani.
Peki dün ne oldu? Bizim Dışişleri Bakanlığı'nda kuzuların sessizliği var. Reuters sormuş ya böyle bir durum var ne diyorsunuz diye. Oldu mu yaşandı mı diye ses çıkartmamış. Üç kaynağa dayandırıp verdiğine göre herhalde bir şey var yani. Bu arada tabii Mevlüt Çavuşoğlu ile Amerika Dışişleri Bakanı Blinken da bir araya geliyor. New York'ta bir araya geliyorlar. Ve de bu sefer daha temkinli bir dil var Blinken'da da. Muhtemelen pazarlık var. Yani İsveç ve Finlandiya pazarlığı yapılıyor. Yani alın, alacaksın, almayacaksın diye. Ve de çıkan sonuçta Çavuşoğlu'ndan karışık sinyaller aldığını söylüyorlar. Dışişleri Bakanı'nın, Amerikan Dışişleri Bakanı'nın. Ne demek karışık sinyaller? Yani olabilir de olmayabilir de gibi bir şey. Ee, ve de şu anda işte The Guardian, New York Times, Wall Street Journal acayip Türkiye'ye çakan makaleler çıkıyor. İşte efendim e, Avrupa'nın birleşmesini engelleyen ülke olarak görüyorlar bizi. Öyle gösteriyorlar. Bu arada yine Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi ilgili arkadaşlara söyledik, veto ediyoruz dedi. Yani bütün pazarlığı bitirdi aslında ya şimdi. Bu konuşmayı gördükten sonra Blinken ne düşünmüştür acaba? Dur ya Mevlüt Çavuşoğlu'nu ikna ederiz diye mi düşünmüştür? Tabii yapılan yorumlara bakıyorum. The Guardian'da falan mesela okuyorsun makaleyi. Diyorlar ki işte Erdoğan bunu seçim malzemesi olarak kullanıyor. Adamlar Türkiye'yi hiç okuyamıyorlar. Hiç sıfır yani. Baktığın zaman bir İngiliz okuduğu zaman ha Erdoğan işte bundan oy alacak öyle mi yani? Finlandiya ile İsveç'i biz veto ettik. Buradan dur abi AK Partili gidecek dur aa çok iyi yaptık gidelim oy mu verelim diyecek. Niye P K K'lı falan mı diyecek yani. Bir defa bence bu pazarlık doğru bir pazarlık. Yani burası yani bir yandan abi NATO'nun ikinci büyük ordusu Türkiye'de, Rusya'nın burnunun dibindeyiz. Karadeniz'deki savaştan en çok etkilenen ülkelerin başında geliyoruz. Vur enseye al ekmeğini muamelesi çekiliyoruz. Bir dakika ya, o kadar da şey değil yani, o kadar da kendimizi hafife almayalım. Ama yani bence bu tartışmayı Erdoğan'ın bu tür söyleşilerde yani bu kadar net bir şekilde söyledik veto edeceğiz demesi de Mevlüt Çavuşoğlu'nun elini zayıflatıyor. Şimdi sen Amerikan Dışişleri Bakanı olsan Cumhurbaşkanı'nın böyle dediği bir şeyde gidip yani Dışişleri Bakanı ne diyecek diye merak eder misin ya da ne konuşacaksın? Şimdi orada şimdi mesela biraz önceki fotoğrafa gel. Feridun Sinirlioğlu var biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcimiz.
Yani gerçek bir devlet adamı ve de e, diplomasiyi hani en temelden gelip eşi de çok saygıdeğer, saygı duyduğum bir insan Ayşe Hanım da bilen bir isim. Şimdi ve de bugüne kadar çok iyi de bu süreçleri yöneten bir isim. Yani bence Cumhurbaşkanı hem Mevlüt Çavuşoğlu'nun hem Feridun Sinirlioğlu'nun elini zayıflatıyor yaptığı bu açıklamalarla. Yani şöyle demiyor. Bakalım konuşuyoruz. Onlar da bir adım atmasını bekliyoruz. Bilmem ne yapıyoruz demiyor. Biz veto ediyoruz. Abi bunu dediğin an bitti zaten yani. Neyi <laughs> konuşacaksa. Peki hadi tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Şimdi biz veto ediyoruz da e bunun bir de sonuçları olur yani yarın bir gün. Yani tamam haklı olduğumuz bir yerde. Yani Türkiye diyor ki ya bir dakika P K K terör örgütü mü? Biz bunu terör örgütü olarak görüyoruz. Tabii aslında orada İsveç'e diyor da Amerika Birleşik Devletleri sen anla da diyor oraya yani. Hani bunu sadece hani İsveç meselesi değil yani. Finlandiya meselesi değil. Bir de çok gelgitli oluyor şimdi. Karışık sinyalleri bir tek e, Amerika Dışişleri Başkanı değil ki Finlandiya Cumhurbaşkanı da karışık sinyaller alıyor. Diyor ya kafam karıştı diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan beni arıyor. Diyor ki siz NATO'ya girin biz arkanızdayız. Ertesi gün girmeyiz, almayacağız, veto edeceğiz diyor. Sonra bir daha açıklama yapıyor, al- alabiliriz diyor. Sonra hayır biz sizi almaktan vazgeçtik diyor. Ben de diyor ne düşüneceğimi şaşırdım diyor geçen gün hatırlarsanız. Yani doğru bir pazarlık yanlış bir şekilde yürümeye başladı şu anda. Türkiye tabii ki burada İsveç'e bir dakika kardeşim siz yıllardır bu konuyu bize hiç iplemiyorsunuz, şey yapıyorsunuz, tepeden bakıyorsun. Orada İsveç'te solcu partiler şeyi tartışıyorlar. İsveç'in gençleri acaba yarın bir gün Türkiye için savaşmaya hazır mı? İstiyorlar mı? Şimdi adamlar haklı bir tartışma yapıyorlar. Peki benzer bir tartışmayı biz de isterseniz sol cenahta yapalım. Yani yapmıyorlar da biz başlatalım hadi yani. Hani peki Türklerin, Türkiye'nin gençleri e, yarın bir gün İsveçliler için, Finlandiyalılar için cepheye gitmek ister mi? Hazır mı böyle bir şeye? İstiyor musunuz siz? Diyelim Rusya dedi ki Finlandiya'yı ben işgal ediyorum. Hadi abi savaşıyoruz. Gidecek Finlandiya'yı koruyacak mısınız? E adamlar baksana onlar pek bunu tartışıyorlar ciddi ciddi. Yani biz niye Türkiye'yi şey yapalım ki Suriye'ye karşı diyor. Zaten bizim temel politikamızdaki bir yanlışlık bu. Yani biz böyle bir ne diyorlardı ona? Değerli yalnızlık diye bir şey uydurdular ya. Biz değerli yalnızlığımız var falan. Ahmet Davutoğlu şimdi Altılı Masa'nın başrol oyuncusu. Biz değerli bir yalnızlığa sahibiz. Ne? Herkesle kavga ediyoruz. Çok değerli. Çok başımızı öne eğmiyoruz yani. E altı milyon Afgan, pardon Suriyeli, bir milyon Afgan. Evet onlarla yaşıyoruz. Değerli bir yalnızlığımız var. Niye yaşıyoruz kardeşim? Bu adamlar bize bu, bu şeyi, tonlamayı nereden buluyorlar bu, bu hitap şeklini?
Ya ekonomimiz zayıf. Oradan mı vuracak? Aç abi sınırları. Hadi kardeşim al İsveç'im gel bakalım. Gel Avusturya, gel Finlandiya. kırk tane şeyi almıyorlar mülteciyi. üç bin tane mülteciyi Polonya'dan içeriye sokmadılar. üç bin ya. üç bin ne? Sen Eminönü'ne gittiğinde ben zaten üç bin görüyorum. <laughs> Yani geçtim yani. Zaten Sultanahmet'e git beş bin var yani bizde. Hadi şey de çok ilginç. Yani Mevlüt Çavuşoğlu herhalde şunu dememiştir. Feminist politikanızdan sıkıldım demiş midir ya? Ne demek feminist politikanız yani? <laughs> Biraz maço olmuş yani Mevlüt Bey böyle bir şey dediyse. Kenan Dışişleri Sözcüsü'ne bir sorsana ya bakalım demiş mi gerçekten yani hani. Feminist politikanızdan sıkıldım ne demek abicim? Ya İsveç'in şundan sıkılabilirsiniz. Ben sizin çok arogan buluyorum, kibirli buluyorum. Politikanızdan sıkıldım diyebilirsiniz de. Sizin feminist politikanızdan <laughs> sıkıldım çok maço bir tavır yani. <laughs> Hay Allah'ım ya. Doğru mu değil mi bilmiyoruz ama yalanlama olmadığına göre doğru gibi kabul edeceğiz. Tabii dün demiştim yani P K K'da boş durmuyor ki inadına kışkırtıyor, gidiyor. Tam bu tartışmaların başladığı gün susmuyor yani. Stockholm'da açıyor bayrakları, yürüyüş yapıyor, gösteri yapıyor. Erdoğan da diyor ki daha bunları dediğimiz şeyde yürüyüş yapıyorlar, gösteri yapıyorlar. Kimse de engellemiyor diyor. Yani bence bir Türkiye'nin kazanımlar elde edebileceği bir şeyde şu anda kapıları bu kadar kapatmak çok doğru değil. Ha muhalefet ne diyor diyeceksiniz. Sıfır. Hiçbir şey. Deseniz abi Ümit Özdağ ne diyor, ne düşünüyor acaba? <laughs> Muhalefet deyince artık Ümit Özdağ geliyor akla. İsveç ve Finlandiya sorunu nasıl çözülecek bakalım. Değerli bir müttefik, müttefik diyor mesela şimdi. NATO'nun da işi zor yani. Türkiye'yi ikna etmeleri lazım. Şimdi İsveçler de diyor ki ya kardeşim bizim yasamıza göre P K K suçlu değil. Bunlar Kürt direnişçiler, mülteciler falan diye bakıyor yani hani. Mesela İbrahim Kalın doğru bir laf atmış demiş. Erdoğan'ın baş danışmanı İbrahim Kalın kapının tam kapanmadığını, Türkiye'nin güvenlik gereksinimlerinin karşılanması gerektiğini kaydetmiş. Müzakere mesajı vermiş.
Yani İs- İsveç ve Finlandiya'nın girmesi NATO için iyi bir şey mi? İyi bir şey. Yani İsveç gibi yani İkinci Dünya Savaşı'nda bile neredeyse hani etliye sütlüye bulaşmamış bir ülkenin şu anda NATO'ya girişi önemli ama Türkiye'nin durumu daha da önemli bence. Nasıl bir durumda olacağı, ne yapacağı. Bakalım göreceğiz. Yani bu Türkiye'yi ha ciddi bir tartışma var yani. Bu hani şeye benzemiyor. Abi Sadat ne olacak? Efendim Atatürk Havalimanı'nın pisti kalsın mı gitsin mi tartışması gibi değil yani. Türkiye'nin çocuklarımızın kaderini belirleyecek bir yeni bir dünya düzeni kuruluyor şu anda. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle beraber. Ve Türkiye yeni politikalar üretmek zorunda. Yani ben veto ettim, bunları kabul etmiyorum. Abicim o kadar da gerek yok yani. En azından tamam tartışalım, konuşalım, bilmem ne yapalım. Ben kapıları kapattım, bizden geri dönüş olmaz, U dönüş olmaz'a gerek yok yani diyorum. O zaman şimdi böyle bu cümleleri çıktıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın ağzından Feridun Sinirlioğlu ne yapacak yani? Ne diyecek? Gel de sinirlenme.